Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şu anda Sercan Hoca var, Alihan var, Onur var. Evet, arkadaşların sorularına göre konuyu işlemeye devam edeceğiz. Buyurun Alihan Bey. Ha, pardon Sercan, sende mikrofon. Başla.
Ben değil hocam.
Hadi bakalım sor.
Şöyle toparlamak gerekirse Osmanlı'nın hocam savaşa girme nedenleri neydi?
Evet. Evet, şimdi Osmanlı Devleti'nin savaşa girme nedeni ne? Ee, şimdi aslında bu sorunun cevabı ta bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla başlıyor. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'ndan itibaren Osmanlı Devleti'nin ciddi toprak kayıpları var. İşte mesela baktığımızda e, Doğu topraklarında biz nereye kaybetmişiz? Kars'ı kaybetmişiz, Ardahan'ı kaybetmişiz, Batum'u kaybetmişiz. E, Batı'da kaybettiğimiz ciddi topraklar var. Aynı zamanda Balkan Savaşları'nda biliyorsunuz alınan ağır bir yenilgi var. Tüm Makedonya'nın kaybedilmesi söz konusu, Batı Trakya'nın kaybedilmesi söz konusu. Bizim evvela istediğimiz temel şey işgal altındaki topraklarımızı kurtarmak. Bunu da şöyle formülize edebiliriz. Mesela yine bin sekiz yüz yetmiş sekizde kaybettiğimiz Kıbrıs'ı kurtarmak, bin sekiz yüz seksen birde kaybettiğimiz Mısır'ı İngiltere'den geri almak, Ruslara kaptırmıştı, kaptırmış olduğumuz Kars'ı, Ardahan'ı, Batum'u Ruslardan geri almak ve mümkünse eğer Batı Trakya'yı yeniden Osmanlı sınırlarına katmak. Bu bizim savaşa girmemizdeki en temel nedenlerin başında. İkinci temel nedenimiz ise bin dokuz yüz on üçteki Babıali baskınından sonra Osmanlı Devleti'nin artık resmi ideolojisine doğru dönüşmeye başlamış olan Turanist, Pantürkist fikirleri hayata geçirmek istiyoruz. İşte bu noktada biliyorsunuz meşhur e, Kafkas cephesini açacağız. İşte o Kafkas cephesinde e, Rusları Kafkasya'dan atıp işte İngiltere'nin İran'daki politikalarını durdurup Orta Asya'daki Türklerle birleşme gibi bir amacımız var. Ve bunu savaşsız bir şekilde gerçekleştirmemiz tabii de mümkün e, değil. Ve üçüncü olarak da şunu söylemek e, mümkündür. E, Türkiye, dönemin Türkiye'si Rusya'dan e, büyük bir saldırı bekliyor. E, Rusların eninde sonunda Türkiye'ye Karadeniz üzerinden ya da Doğu toprakları üzerinden genel bir saldırıya geçeceği ve İstanbul'u ele geçirmek suretiyle Büyük Slav İmparatorluğu'nun e, kurulması teşebbüsü olduğunu biliyor. İşte Türkiye'nin bunu engellemesinin tek yolu da Rusya ile harp etmek. Dönemin e, siyasetçilerine baktığınızda, üst düzey askeri erkanına baktığınızda Rusların eninde sonunda Türkiye'ye saldıracağı, onlar saldırmadan bizim Ruslara saldırmamız gerektiği fikrini benimsediklerini görüyorsunuz. Eğer Birinci Dünya Savaşı'na girersek yıkımdan, en azından büyük bir Rus saldırısından kurtulabileceğimiz, eğer savaşa girmez isek Rusların eninde sonunda bizi yok edeceği gibi bir fikir var. İşte biz bu ve buna benzer nedenlerden dolayı <clears throat> bu savaşa e, katıldık. E, sor hocam.
Hocam Osmanlı'nın Almanya ile müttefik olmasının sebepleri neydi?
Evet.
Yani biz İngiltere ve Fransa ile müttefik olamaz mıydık?
Evet. Evet. Şimdi bu da Osmanlı kamuoyunda o gün de çok tartışılmış bir konu. Hatta Cumhuriyet tarihinin bütününde tartışılmış olan bir konudur. Yani neden Almanya'yı tercih ettik? Neden İngiltere ve Fransa'nın bloğunda yer almadık? Aslında Osmanlı Devleti savaştan önce bir takım teşebbüslerde bulunmuş. Yani Rusya'ya da biz elçilik gönderdik, Fransa'ya da gönderdik, İngiltere'ye de gönderdik. Bunlara Osmanlı Devleti ile birer ittifak yapılması teklif edilmiştir. Ancak ne İngiltere, ne Fransa, ne de Rusya bu tekliflere müsbet bir yanıt vermemiştir. Dolayısıyla da Yani beraber olabileceğimiz tek devlet Almanya ve Almanya'nın temsil etmiş olduğu ittifak bloğu kalıyor. E, ve yakın tarihte biliyorsunuz bizim Almanya ile de bir savaşımız yok. İşte ikinci Mahmut'tan itibaren Osmanlı ordusunda çok ciddi bir Alman nüfuzu oluşmaya başlamış. Özellikle de ikinci Abdülhamit döneminde Almanya ile anormal bir yakınlaşma var. İttihat Terakki'nin iktidarda bulunduğu dönemlerde Almanya'dan bol miktarda subay getiriliyor. Mesela savaş öncesinde Liman von Sandres'in e, komuta etmiş olduğu bir grup Osmanlı e, ordusunda görevli Alman subayını görüyoruz. Bu e, Alman subayları Osmanlı Devleti'nin ordusunu yeniden organize etmeye çalışıyor. Dolayısıyla da Almanya bizim için e, iyi bir tercih gibi gözüküyordu o dönemde ve Almanya'dan e, yana göründük. Tabii burada herhalde şu soruyu da soracaksınız siz. Almanya niye bizi istiyor, değil mi? Yani evet, evet.
Aynen öyle hocam. Yani biz tamam istiyoruz ama Almanya neden bizi istiyor?
Onlar neden istiyor? Tabii. Şimdi Almanya bizi niye istiyor? Çünkü e, Almanya az önce de söyledik. Yani çok ciddi bir pazar ve ham madde arayışı içerisinde ve e, üretmiş olduğu sanayi ürünlerini de uzak doğuya doğru götürmek istiyor. E, Almanların temel siyasetinde Berlin'den kalkan bir e, işte trenin kesintisiz bir şekilde Basra Körfezi'ne ulaştırılması gibi bir fikir var. E, bu malların işte Hindistan'a kadar uzatılması gerekiyor. Bu yüzden e, Almanlar Osmanlı'ya her zaman için sıcak yaklaşmışlardır. Bunun yanında Osmanlı halifesi malum e, sadece Türklerin halifesi değil, tüm Sünni İslam'ın halifesi. Yani Osmanlı padişahının halifelikten kaynaklanan çok ciddi yetkileri var. Bundan ötürü de Türklerin İslam alemindeki ağırlığından da yararlanma arzusunda. Mesela Almanlar büyük bir genel harpte Osmanlı padişahı yani halifesinin yayınlayacağı bir cihatın, e, Cihat-ı Ekber adı verilmiş olan e, savaş çağrısının tüm dünya Müslümanları tarafından olumlu karşılanacağını e, düşünüyor. İngiltere ve Fransa ve Rusya sömürgelerindeki ya da egemenlik kurulmuş olan alanlardaki Müslümanların büyük ayaklanmalar e, çıkartacağı kanaatinde. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki yani Osmanlı Devleti İngiltere'nin sömürge yolları üzerinde. İşte Çanakkale Boğazı var, İstanbul Boğazı var, Süveyş Kanalı'nın hemen yanı başında. Yani bu stratejik konumu, bu jeopolitik konumu muhtemel bir savaşta İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağını rahatlıkla koparabilir. O yüzden Almanya Osmanlı Devleti'ni kendi yanında görmek istiyor ve son dönemin genç subayları da zaten von der Goltz gibi ünlü Alman subayları tarafından yetiştirilmiş. Dolayısıyla da genç Türk subayları üstünde çok ciddi bir Alman etkisi de söz konusu. Yani Alman ordusu, Türk ordusu uyumlu bir şekilde çalışabilir. O yüzden Almanya bizi yanında görmek istiyor. Ve özellikle burada şunu da unutmamakta fayda var. Eğer muhtemel bir dünya savaşı çıkarsa Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi Almanya'nın Avrupa'da sıkıştırılmasını da engelleyecektir. Eğer Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa girmez ise e, Alman orduları bir yandan Rusya'nın, bir yandan Fransa'nın, bir yandan İngiltere'nin kıta Avrupa'sına sıkıştırmasıyla karşı karşıya kalır. Dolayısıyla da Osmanlı Almanya ile müttefik olmalı.
Osmanlı Almanya ile beraber savaşa katılmalı ve böylelikle Almanya'nın Avrupa'da sıkıştırılmasının da önüne geçilmeliydi. Evet hocam.
Hocam peki bu olayların fitilini ateşleyen sebep neydi?
Aa evet, o işte ilkokuldan beri duyduğumuz meseledir. İşte Bosna Hersek gezisi sırasında Avusturya Macaristan Veliahtının e, Sırplı bir çete tarafından suikastla öldürülmesi. İşte o meşhur Gabriel Princip Mehmet Pesic'in üye olmuş olduğu. E, Avusturya bu suikastı tabii haliyle çok sert tepki göstermiştir. Ve bu işin arkasında Sırp hükümetinin olduğunu e, ileri sürmüştür. Ve e, tahta çıkma hakkı olmayan bu e, prensin öldürülmesini gerekçe ederek Sırbistan'a harp ilanında bulunmuştur. Ve böylelikle de savaş birdenbire patlak verdi. Avusturya'nın Sırbistan'a harp ilan etmesi, Rusya'nın Avusturya'ya saldırmasına, işte Almanya'nın arkasından Rusya'ya harp ilan etmesine, onun akabinde Fransa ve İngiltere'nin de e, Almanya'ya harp ilan etmesine neden olacak ve savaş böylelikle e, başlamış oldu. Başka hocam?
Hocam şimdi artık dediğiniz olayla beraber savaş başlıyor.
Evet.
Yani bir domino taşı gibi artık silsilesi devam edecek.
Hı hı. Evet.
Peki açılan cepheler nelerdi? Savaş bu cephelerde nasıl şekillendi?
Tabii.
Onlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii şimdi e, savaş ilk patlak verdiğinde onu söyleyeyim ben size. Osmanlı hemen savaşa katılmadı. Hemen cepheleri açmadı. Osmanlı Devleti öncelikli olarak e, tarafsızlığını ilan etti. Seferberlik ilanında bulundu ve boğazların, boğazlardan geçişi de sınırlandıracağını e, ilan etti. Hatta çok enteresandır o. Osmanlı Devleti kapitülasyonların kaldırıldığını ilan etmesiyle beraber e, Almanya çok şiddetli protestoda bulundu Osmanlı'ya karşı. Çünkü zaten adamın pazar ve ham madde sıkıntısı var. Yani üstüne bir de Osmanlı Devleti'nin kapitülasyonları kaldırdığını ilan etmesi Almanları gerçekten e, sinirlendirmiştir. Ama enteresan olan şey şu. İngiltere ve Fransa ise bu konuda çok ciddi bir tepki göstermediler. Çünkü İngiltere ve Fransa'yı ürküten temel konu Osmanlı Devleti'nin bu kararını reddetmeleri, bunu şiddetli bir şekilde protesto etmeleri halinde e, Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesinden endişe ettiler. Bundan dolayı da e, kapitülasyonların kaldırılmasını sonradan müzakere edebileceğini e, ilan ettiler. Tabii bu süreç yaşanırken Osmanlı Devleti'nde bir kabine var. Bu kabinede Said Halim Paşa kabinesi. E, bu kabinede e, tamamen İttihatçılar var. Mesela işte o meşhur Talat Paşa e, bu kabinede Dahiliye Nazırlığını yapıyor. Başta da Sultan Mehmet Reşat var. Ve savaşın ilk üç ayında biz tarafsız kaldık. Ancak üçüncü ayın sonunda işte o meşhurdur Goben ve Breslau gemileri e, Akdeniz'de İngiliz filosundan e, kaçan iki tane Alman zırhlısı Çanakkale Boğazı'na geçiş yaptı. E, Osmanlı Devleti bu gemileri satın aldığını açıkladı. E, ve Enver Paşa'nın verdiği gizli bir emirle e, Yavuz ve Midilli adını alan bu iki Alman zırhlısı Karadeniz'e açılarak Rusya'nın işte o meşhur Odessa limanını, Novorossiysk limanını, Sivastopol limanını E, bombaladı. İşte bazı Rus harp gemilerini batırdı, Rus sivil gemilerini batırdı ve böylelikle Osmanlı Devleti de savaşa katıldı. Tabi Ruslar bu olaya da ani bir tepki verdiler. Mesela bizim elimizde olan Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesini e, topçu ateşiyle topa tuttular. E, ve bu olaylardan sonra da aslında ilk cephe kendinden açıldı. İlk cephemiz Doğu cephesidir. Yani bizim işte her zaman derslerde anlatırken Kafkas cephesi adını vermiş olduğumuz cephe. Ama burada bir şey ben hatırlatayım hemen. E, bu cephenin aslında orijinal adı Kafkas cephesi değil. E, bu cephenin orijinal adı Doğu cephesidir. Şark cephesidir. E, bu cepheye Kafkas cephesi adını verilmesi Erzurum ve Erzincan'ın Rus orduları tarafından işgal edilmesiyle başlamıştır. Yani Rusların Erzincan ve Erzurum'un işgaline kadar biz bu cepheye her zaman için Şark, Şark cephesi adını veriyoruz. Sonrasında artık buna Kafkas cephesi adı verilmiştir. Bu cephe niçin açıldı? Aslında bu cephenin açılmasındaki en temel neden Alman Genelkurmay Başkanı'nın Osmanlı ordularına yaptığı baskı sonucuyla açılmıştır. Neden? Çünkü Almanya savaşın başlamasıyla beraber aynı anda hem Rusya'nın hem İngiltere'nin hem Fransa'nın kuşatmasıyla karşılaştı ve bekledikleri temel başarıları da Almanlar savaşın başlangıcında yakalayamadılar. Almanlar iki ateşin, üç ateşin ortasında kalmamak için Osmanlı'nın savaşa girmesi ve üzerindeki Rus, İngiliz, Fransız baskısının azaltılması için bizim mutlaka Ruslara harp ilan etmemiz gerektiği telkininde bulundu. Ve bundan dolayı biz Kafkas cephesini açtık. Ayrıyetten biliyorsunuz yani Kafkasya dediğimiz yerde çok ciddi petrol rezervleri var. İşte Azerbaycan'da, İran'da. Eğer bu petrol bölgelerini ele geçirmek mümkün olabilirse, mesela Bakü petrolleri, Abadan petrolleri, Almanya'nın ihtiyaç duymuş olduğu enerji kaynakları da ele geçirilecekti. Ve yine az önce de bahsetmiştik aslında, işte Osmanlı'nın son döneminde takip edilen pantürkist siyasetler var. Pantürkizmin gerçekleştirilmesi için biz o cephedeyiz. Ve çok cüretkar bir planla Enver Paşa doksan kişi, doksan bin kişilik bir orduyla e, Ruslara karşı saldırıya geçti. İşte o meşhur Allahu Ekber dağları üzerinden yapılan saldırı. Ancak bu saldırıda ne yazık ki işler kötü gitti. Ee, özellikle erzağın son derece sınırlı olması, işte askerin ihtiyaç duyduğu temel kışlık malzemelerinin yetersiz olması, lojistikteki yaşanan sıkıntılar ordunun bir kısmının soğuktan e, donarak ölmesine zemin hazırladı. Tabii burada şey de söyleyeyim ben hemen, işte bazıları doksan bin kişinin tamamı şehit düştü filan der. Öyle bir şey yok tabii. Yani soğuktan e, ne kadar kişinin şehit düştüğü Genelkurmay'ın yayınlamış olduğu arşiv vesikalarıyla da bellidir. İşte tüm donanlar, donarak şehit olanlar, işte kayıplar, e, savaşta şehit olanların hepsi bu sayıları topladığımızda yirmi bine yakın bir rakamla karşılaşıyoruz. Ama netice itibariyle yirmi bin de olsa, otuz bin de olsa, elli bin de olsa Osmanlı Devleti'nin Allahu Ekber dağları üzerinden yaptığı saldırı tam bir başarısızlıkla neticelendi. Ve bundan sonra da ikinci <clears throat> sıkıntılı sürece girdik biz. O da Ermenilerin ayaklanması patlak verdi. Özellikle de Van'da çok ciddi kıyımlara giriştiler. Erzurum'da, Erzincan'da.
E, Ermenilerin yapmadıkları vahşet kalmadı. Bunun üzerine de İttihat ve Terakki hükümeti işte o meşhur tehcir kararını aldı ve bin dokuz yüz on beş Mart ayında Alman Genelkurmay Başkanlığı'yla Türk askeri yetkililerin hazırlamış olduğu bir plan çerçevesinde Tehcir Kanunu kapsamında Doğu Anadolu'da, İç Anadolu bölgesinde, kısacası savaş alanlarında ve savaş alanına yakın olan bölgelerdeki Ermenilerin savaş alanından uzak olan bölgelere nakledilmesine e, karar verildi ve Ermeni tehciri gerçekleştirildi. üç milyona yakın Ermeni Suriye ve Lübnan bölgelerine e, göç ettirildi. Ancak biz ne yazık ki bu savaşta yenilgileri almaya da e, devam ettik. İşte adamlar Diyarbakır'ın kuzeyine kadar ilerlemeyi de başardılar. E, ancak şans yüzümüze gülmeye başladı. Nasıl yüzümüze gülmeye başladı? Rusya'da bir Bolşevik ihtilalinin çıkması ve Bolşevik ihtilaliyle beraber e, Rus ordularında başlayan çözülme e, bin dokuz yüz on yedinin sonunda Ruslarla bir Erzincan mütarekesinin yapılmasını sağladı. üç Mart bin dokuz yüz on sekizde de Brest-Litovsk Anlaşması imzalanarak bu cephedeki e, Ruslarla yürütülen savaşlar kısmı sona erdi. Yani cephede yapılmış olan askeri harekatları kaybetmiş olsak da Ruslar Sivas'ın Su şehrine kadarki olan tüm bölgeyi işgal etmiş olsalar da imzalanmış olan Brest-Litovsk Anlaşması Rus ordusu işgal ettiği tüm bölgelerden geri çekildi. Ve e, Vehip Paşa komutasındaki e, doğuda bulunmuş olan Osmanlı orduları e, ki hemen yeri gelmişken söyleyeyim, Vehip Paşa'nın komutasında işte Yakup Paşa da var, Kazım Karabekir de var. E, bu kumandanların yaptığı başarılı operasyonlarla e, bölge Ermenilerden de temizlendi. Erzurum, Erzincan, Kars, Ardahan gibi Rus işgali altındaki tüm bölgeler kurtarıldı. Azerbaycan e, işte Türk ordularının komutası altına girdi. İran'da da Tebriz'e kadarki olan tüm bölgeler Türk ordusunun denetimine girdi. Yani otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzalandığında, Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Osmanlı Devleti savaşları kaybetmesine rağmen Kafkas cephesinde ulaşmak istediği hedeflerin önemli bir kısmına e, ulaştı. Hocam başka?
Peki hocam, e, Kafkas Cephesi sonuç olarak az çok Osmanlı hedefine ulaştı diyebiliyoruz.
Hı hı. Tabii bu, onu da söyleyeyim ben. Yani Osmanlı Devleti'nin iki taarruz cephesinden biriydi. Diğer taarruz cephemiz de Kanal cephesiydi. Orada da dördüncü Ordu Kanal cephesini komuta etmiştir. Komutanlığını da işte o meşhur Bahriye Nazırı, İttihatçı liderlerden olan Cemal Paşa yapmıştır. Ancak Kanal cephesinde Osmanlı ordusu lojistik imkansızlıklardan dolayı yapmış olduğu e, taarruzu kaybetmiştir. İki defa biz kanalda taarruz teşebbüsünde bulunduk ancak ikisinde de başarısız olduk. Lojistik imkansızlıklar bizim Kanal cephesindeki başarısızlığımızı zırladı. Yani iki taarruz cephesinde de askeri harekat açısından e, temel hedeflere ulaşılamadı.
Peki hocam, doğuda durum böyleyken batıda Osmanlı'nın durumu neydi?
Hı hı. Evet, batıda savunma cephemiz var. O savunma cephesinin başında da malum Çanakkale cephesi var. Çanakkale cephesinde İtilaf Devletleri'nin ulaşmak istediği çok basit iki tane hedef var. Bir, İstanbul'u ele geçirip Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak ve açılmış pek çok cephenin kendiliğinden kapanmasını sağlamak ve Rusları da acil anlamda maddi destek e, sağlamaktı. Bu yüzden çok büyük ve güçlü bir donanma ile geldiler. Ancak son derece kolay bir şekilde geçebileceklerini düşündükleri boğazlarda ağır bir hezimet yaşadılar. İşte her biliyorsunuz Mart ayında kutladığımız Çanakkale Zafer Şenlikleri bize zaten bunu her sene gösteriyor. Ruslar Çanakkale Savaşları'nda İngilizler, Fransızlar, yani tüm itilaf devletleri mensuplarının çok ağır bir hezimet yaşadığı bir savaştır ama en büyük hezimeti tabii ki de İngilizler yaşamıştır. Pek çok kıymetli gemilerini Boğaz'ın karanlık sularında kaybettiler. Daha sonrasında da bir takım kara savaşları içerisine girdiler ancak bu kara savaşlarında kaybettiler ve çekilip gittiler. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin her yönüyle kazandığı tek cephe Çanakkale'dir savaşı desek aslında çok da yanlış olmaz. Hatta bu zafer o kadar parlak bir zaferdir ki Bulgaristan dahi savaşa girip girmeme noktasındaki tüm tereddütlerini artık ortadan kaldırmış ve Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı, Almanya, Avusturya bloğu yanında girme kararını aldı. Bu arada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Osmanlı Devleti'nin Çanakkale'den başka savunma cepheleri de var. Onlardan bir tanesi Suriye-Filistin cephesidir, diğeri Irak-Basra cephesidir ve savaştığımız Yemen cephesidir. Osmanlı Devleti bu cephelerin hepsini kaybetmiştir. Ama e, yani şöyle söyleyelim, Çanakkale Savaşı'ndan sonra en çok başarılı olduğu cephede e, Irak-Basra cephesidir. Irak-Basra cephesinde Ee, özellikle Ali İhsan e, Sabis, Halil Kut gibi paşalar önderliğinde Osmanlı orduları Kutul Amara'da, Sabis bölgesinde İngilizlerle yaptıkları savaşlarda kazandılar e, ve koca bir İngiliz ordusunu da e, esir almayı bildiler. Mesela Birinci Dünya Savaşı bittiğinde e, İngilizler Irak cephesinde istedikleri hiçbir sonuca da ulaşamamıştır. Musul kapısının önünde beklemek zorunda kalmışlardır. Suriye-Filistin cephesi ise bizim Birinci Dünya Savaşı'nda aldığımız en ağır hezimetleri yaşadığımız cephelerden bir tanesi. Ne yazık ki Mondros Mütarekesi öncesinde Arap isyanlarının da etkisiyle Osmanlı orduları İngilizler karşısında, özellikle İngilizlerin meşhur bir komutanı vardır burada, General Alan Bailey. Onun karşısında Osmanlı orduları ağır yenilgiler yaşadı ve Halep'in kuzeyinde İngiliz ordusunu Türk kuvvetleri Yıldırım orduları üzerinden ancak durdurabilmişlerdir. Yurt dışında da savaştık biz müttefiklerimize yardım etmek için. İşte orada da Galiçya, Makedonya ve Romanya cepheleri var.
Ancak o cephelerde de e, istenilen sonuçlara ne yazık ki e, ulaşılamamıştır hocam.
Hocam savaşın sonlarına doğru artık gelmeye başladık.
Evet.
Ee, şu soruyu sormak istiyorum.
Evet. Sorun.
Osmanlı savaşın başında ne istemişti?
Hı.
Savaşın sonunda ne aldı?
Evet, imparatorluğu kurtarmak istemişti ama ne yazık ki e, <laughs> imparatorluğu kurtaramadı. Yani e, işte başta Suriye, Filistin olmak üzere, Hicaz olmak üzere, Irak olmak üzere, Basra olmak üzere, Yemen olmak üzere Osmanlı Devleti ne yazık ki e, tüm imparatorluk topraklarını kaybetti. Sadece işte bugün sınırlarımızda olmayan e, işte Musul ve Anadolu toprakları e, kaybedilmedi. Sadece o elde kalmıştı. Ama geri kalan her yerde ne yazık ki Osmanlı Devleti savaşları kaybetti. Bu arada şunu da unutmayalım. Osmanlı Devleti'nin en e, inatçı direnişlerinden bir tanesi de e, Hicaz cephesinde yaşanmıştır. E, Ömer Fahrettin Paşa komutasındaki e, Osmanlı orduları Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasına rağmen İngilizlere karşı olan direnişin bir üç ay daha e, sürdürmüştür. Hocam başka?
Şu an için başka bir soru yok hocam. Çok teşekkürler.
Peki. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde unutmayın Wilson prensipleri, Mondros Mütarekesi'ni işlemeye çalışacağız. Savaş sırasındaki gizli anlaşmalara bakacağız. Görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.